Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir Fezâil-i A'mâl programında daha sizlerle beraberiz. Ee, dediğimiz gibi üzerimizden çok kıymetli zamanlar deveran etmiş oluyor. Hakikaten bu zamanların kıymetini iyi bilmek lazım. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurmuş olduğu üzere Recep-i şehrullah, Recep Allahü Teala'nın ayıdır. Şaban-ı şehri, Şaban ayı ise benim ayımdır ve Ramazan-ı şehri ümmeti, Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Tabi bu aylar içerisinde yapılması en faziletli olan amelleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Bu noktada Efendimiz Aleyhisselam'ın sıkça yapmış olduğu ve ashab-ı kiramın da tavsiye etmiş olduğu dua hakikaten çok önemlidir. Malum haliniz Efendimiz Aleyhisselam Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan duasını ediyordu. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bizler için bereketli kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Daha evvel de bahsetmiştim. Bereketli kılmak hakikaten çok önemli dualardan birisidir. Bir e, yerin bereketi, bir şehrin yani ayın, zamanın bereketi insan için faidesiyle en kıymetli olandır. Bu hakikaten çok önemli. Şöyle ki, düşünün e, bir kimse herhangi bir işle meşgul olabilir fakat bereketi hasıl olmadıktan sonra ziyan olur gider, hemen harcanır gider. Dolayısıyla e, bir yerin bereketli olması çok daha e, faziletli ve kıymetli oluyor. Bu dua o yüzden çok e, önemlidir. Hatta e, bunun tabiri caizse izahı konumunda bir takım rivayetler bize şöyle aktarılıyor ki, düşünün ki diyor, e, bir işte e, köpek yavrusu e, dünyaya geldiği zaman dokuzar onar yavru şeklinde dünyaya geliyorlar. Ama e, bereketleri yok. Halbuki koyun bir doğurma, bir dünyaya getirmeye en fazla iki iki dünyaya getirir. İşte bir bir, iki iki dünyaya getirir. Ama Allahü Teala onları mübarek kılıyor, bereket veriyor onlara. Onların sayısı sürüler halinde çok oluyor. Köpekler ise ziyan oluyor, gidiyor. Yani bereketli olma ve olmama arasındaki farkı izah noktasındadır bu. Yoksa bu hayvanlarla alakalı bir problem tabii ki teşkil etmez ama ikisi de Allahü Teala'nın e, mahlukudur, yaratmış olduğu e, varlıklarındandır. Dolayısıyla onlarla alakalı bir husus değil ama bir malda, bir kıymette, bir zamanda bereketin hasıl olup olmamasını böyle ifade ediyor. Dolayısıyla işte bu aylarda dahi bir takım az amellerle dahi birçok faide elde etmek hakikaten mühim ve imkan sahibidir. Dolayısıyla e, elimiz erdiğince, yapabildiğimiz kadarınca e, bu tip amellerle beraber Rabbimize yalvarmaya, yakarmaya gayret etmiş olalım. Öyle ya, e, hangi ameller hususunda olursa olsun. Şimdi zayıf rivayetlerle amel edilir mi edilmez mi hususunda da bazı sorular gelebiliyor. E, bir zat vardır. Molla Hüsrev isminde. Bursa'da metfundur bu zat. Zamanın Ebu Hanife'si olarak kabul edilir. Bir gün Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri, ki onun döneminde yaşamış zatlardan birisidir. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri Ayasofya Camii'ne gelmiş, namaz için bekliyor. E, tabii padişah gelmiş, halkın teveccühü fevkalade. Padişaha doğru yönelmişler. Herkes kıbleye doğru oturmuş. En önde padişah ve ona doğru gözlerini dikmiş bakıyorlar. Öyle bir zaman geldi, öyle bir hal oldu ki insanlar fevc fevc ayağa kalkmaya başladılar ve padişaha sırt döndüler.
Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin ciddi bağlamda dikkatini çekti. Bu anlattığım kaynaklarda geçiyor. E, ciddi bağlamda dikkatini çekti ve e, gelen kimseyi izlemeye başladı. Acaba kim de buna bu kadar tazim ve hürmet ediliyor? İnsanlar ayrıldılar. Bir baktılar ki Molla Hüsrev Hazretleri. Fatih Sultan hemen toparlandı, ayağa kalktı ve yanındakilere buyurdu ki şu zata iyi bakınız. Bu zat zamanımızın Ebu Hanife'sidir. O kadar kıymetli bir zattan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, Mir'atül Usul fi Şerhi Mirkatül Vusul isimli eserinde Molla Hüsrev Hazretleri zayıf olan hadislerle dahi rivayet söz konusudur. Bunda bir beis yoktur buyuruyor. Yani e, hadisi şerifin sıhhati itibariyle evet zayıf olabilir ama zayıf hadistir. Bunu mevzuyla karıştırmak akıl kârı olmaz. Yani uydurma hadisle karıştırmak akıl kârı olmaz. Dolayısıyla zayıf hadislerle de amel edilir ama delil kabul edilmez. Yani bir hüküm bina edilecek. Zayıf e, isnatlı bir hadis-i şerifi koyup da efendim bakın bu hadise göre bu böyledir bunun delili demek kabul görmez ama amel noktasında amel edilir buyuruyor. Dolayısıyla e, dileyen, müracaat eden e, Molla Hüsrev Hazretleri'nin Mir'atül Usul fi Şerhi Mirkatül Vusul kitabına bakabilirler ki ilk bölümlerindedir. Buradan da konuyu araştırabilirsiniz. Dolayısıyla e, burada bizim yapmamız gereken hakikaten e, yapabildiğimiz nispetince bu amelleri yapmaya gayret etmektir. Bu hakikaten çok önemli. Çünkü bu zaman daha elimize geçmeyebiliyor. Bakın geçen Recep-i Şerif'te aramızda olan nice kimse artık aramızda değiller. Dolayısıyla bu ameller artık bir daha denk gelmeyebilir. E bir de şöyle düşünmek lazım. E, bir kimsenin bu amelleri hiç yapmaması, namaz hiç kılmaması mı yoksa e, namazları kılması mı daha hayırlıdır? Allahü Teala'ya nafilelerle e, ibadet etmesi mi daha hayırlıdır? Bu muaciyede de düşünmek lazım gelir. Rabbim inşallah bu amellere e, cümlemizi muvaffak eylesin. Tabi daha evvel bahsetmiştik sizlerle. Recep-i Şerif ayının ilk on günü, orta on günü ve son on gününde kılınan bir namaz söz konusuydu. E, bu namazın yine son e, on günlük olanını da kılmanızı tavsiye ediyoruz. Bunu da unutmayın diyoruz. Onun dışında Recep-i Şerif'in son on gün zikirleri vardır malum haliniz. E, Subhanallahir Rauf son on gün e, zikridir. Bunu da çokça günde yüz kere olmak şartıyla, yani en az yüz kere olmak e, mucebince e, yapılması tavsiye edilen ameller arasında hakikaten e, bolca salavat-ı şerifelerle beraber de e, bunu ihyaya gayret etmeliyiz. Tabi Recep-i Şerif ayında bir de kurban kesmenin faziletleriyle alakalı birçok farklı rivayet vardır. Recep-i Şerif ilk girdiğinde sizlerle hasbihalini etmiştik. E, bir kurban söz konusudur Recep-i Şerif'te kesilen. Bunun ismine atire derler. Atire e, kurbanı cahiliye döneminden beri kesilen bir kurban adetidir. E, tabi bir dönem yasaklanmıştır. Fakat daha sonra müsavi bırakılmıştır. Tabi e, yani dileyen yapar, dileyen yapmaz şeklinde e, bir mübah seviyesinde e, söz konusu olmuştur. Bir müstahap ve mübah seviyesine indirilmiştir. Diğer aylarda ne kadar sevapsa bu ayda da o kadar sevap şeklinde ifade edilmiştir. Dolayısıyla atire gibi değil, E, yani cahiliye döneminden kalma tire adeti gibi değil, e, normal insanın e, sair zamanlarda kestiği kurban niyetiyle nafile bir kurban bu ayda da kesebilir. Hatta faziletlidir. Çünkü birazdan da gelecek bir fakiri yedirmenin sevabı çok büyüktür hakikaten. Yani bir kimseyi yedirmek, bir kimseyi doyurmak, e, onun işte bir ekmek ihtiyacı, et ihtiyacını karşılamak özellikle harem aylarda çok daha faziletlidir. E, bunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Tabii bunu da inşallah e, elimiz erdiğince, gayret ettiğimiz sürece yapmaya Rabbim muvaffak eylesin. Onun dışında bu aylarda oruç, yani Recep-i Şerif'te oruç yine dediğimiz gibi çok faziletlidir. Daha evvel de sizlerle bunun paylaşmasını yapmıştık. E, ve umre. Evvelce cahiliye döneminde umreler Recep-i Şerif'te yapılırdı. Buna hasredilirdi. Dolayısıyla bir takım e, ulema demişlerdir ki Recep-i Şerif'te umreden imtina etmek daha faziletlidir. Yani cahiliye döneminde olduğu için onlara benzemeyelim. E, Recep-i Şerif'te umre yapmayalım. Halbuki Hazreti Ayşe valide dahi e, Efendimiz Aleyhisselam'la Recep-i Şerif ayında umre yapmıştık şeklinde ifadesi söz konusudur. Dolayısıyla Recep-i Şerif'te de umre yapmak onlara benzemek sayılmaz. Çünkü Recep-i Şerif harem aylardandır. E, bu ayda da, e, bu aylarda da umre yapmanın fazileti çok büyüktür deniyor. İnşallah Rabbim bizlere e, bu ayın kıymetini e, idrakine muvaffak eylesin. Evet, e, onun dışında Recep-i Şerif'te gusül almanın çok kıymetli faziletleri vardır. Efendimiz Aleyhisselam her kim Recep-i Şerif'te herhangi bir günü e, guslederse annesinden doğmuş gibi tertemiz olur buyuruyor. Bazı rivayetlere göre de Efendimiz Aleyhisselam her kim Recep-i Şerif'in başında, ortasında ve sonunda guslederse annesinden doğmuş gibi tertemiz olur, bütün günahları affedilmiş olur buyuruyor. E, bu hakikaten önemlidir. Gusül, e, gusül ile temizlenmek e, ayrı bir fazilete haiz. Bunun tabi e, gusül abdesti farziyeti ve sünnetleri bağlamında hassasiyetle alınması daha bir e, kıymetli ve faziletli oluyor. Bazı rivayetlere göre ise Allah dostlarının rivayetlerinden e, Allahü Teala bedensel ve ruhsal hastalıkları kendisinden giderir buyuruyorlar. Özellikle cuma günü gibi veya e, kandil geceleri gibi mübarek gün ve gecelerde guslü ehemmiyetli görmüşlerdir Osmanlı uleması. Bu hakikaten önemli nüanslar arasında. Onun dışında her kim Recep-i Şerif ayında Kur'an-ı Kerim'i hatmederse Allahü Teala kendisine, annesine ve babasına nurdan bir taç giydirir buyuruyor kıyamet gününde. Bu hakikaten çok önemlidir. Yusufi taç olarak geçer. Osmanlı bile bu rivayetlerin toplamından bir adet çıkarmıştır kendisine ki e, padişahın huzuruna taltif bağlamında çıkartılacak bir kimseye e, böyle eğer erkekse gümüşten bir e, şey takarlardı kafasına, bir Yusufi taç derler, parlak yani. Öyle bir tac ile padişahın huzuruna alırlardı. Hatta Evliya Çelebi dahi seyahatnamesinde Sultan Murat'la tanışmasında anlatır bu kıssayı. E, ona da müracaat edebilirsiniz. Kaynağından bakabilirsiniz. Onun dışında e, yetimlere ikram hakikaten çok önemlidir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki her kim yetim başı okşasa bugün de, yani yetim kalmış bir çocuğa şefkat, merhamet gösterse, ona bir iyilikte, ihsanda bulunsa muhtevasıncadır bu yetim başı okşasa. Çünkü onunla ilgilenmek, onun bir başını okşamak bile çocuğa bir su serpiyor gönlüne. Bu bağlamda önemli. Ee, onun bir sıkıntısıyla ilgilense buyruluyor, e, başındaki kıl sayısınca, kıl adedince Allahü Teala günahlarını affeder, mağfiret eder, bağışlar buyuruyor. Bu hakikaten çok önemlidir.
E, etrafınızda olan varsa özellikle onlara karşı daha bir müsamahakar, daha bir onların işini halledecek şekilde davranmak ayrı bir fazilet ihsan olunacaktır. Onun dışında e, her kim diyor elbise giydirirse, ihtiyaç sahibi bir kimsenin elbise ihtiyacını karşılarsa, malumunuz hem kış aylarındayız hem e, artık mevsim dönüm aylarındayız. İhtiyaçları olabiliyor insanların, e, maddiyat ve durum bulamıyorlar, bulamayabiliyorlar. Bu noktada da Osmanlı'nın müstakil kurmuş olduğu vakıflar dahi vardı. Yani bir vakıf sırf giysi ihtiyacını karşılıyor. Hatta bir takım insanlar e, giysileri çocuklarına küçülmüş ama temiz giydirebilecek şekilde onları bu vakfa hibe ediyorlar, bağışlıyorlar. Onlar da ihtiyaç sahiplerini bulup onlara giydiriyorlar. Bu şekilde Osmanlı'nın dahi e, adeti vardı. E, böylesi imkanlarınızda olduğu müddetçe e, insanları sevindirmeye gayret ediniz ki e, her kim diyor bir elbise giydirirse, <clears throat> ihtiyaç sahibi bir kimseye bir elbise giydirirse Allahü Teala cennet libasından, cennet hullesinden elbiselerle donatır onu diyor ahirette. Çok büyük faziletleri vardır hakikaten dediğimiz gibi. Onun dışında az evvel dediğimiz gibi her kim yemek ikram ederse, bir kimsenin yemek ihtiyacını karşılar, yemek ısmarlarsa ki bu bizim Anadolu'muzun en meşhur adetidir yani. Bir yere oturduğunuz zaman Anadolu'ya herhangi bir yere misafirliğe gittiğiniz zaman sormaz bile, direkt hemen sofrayı açar önünüze. Bu hakikaten bu coğrafyanın ne kadar dini mübin İslam'a bağlı bir toplum olduğunu da en güzel göstergesinden birisidir. E, bu fazilet, bu ikram. Hatta anlatılır. E, ki gerçi bizim de başımıza geldi. Buraya bazı misafirimiz oluyordu. Yurt dışından gelmiş. Henüz Müslüman olacak veya olmuş. E, oturuyoruz. Hemen yemek ısmarlıyoruz. E, çay ikram ediyoruz vesaire. İkinci çay ikram edeceğiz. Tamam tamam diyor adam hani. Diyorlar ki ya ikram böyle böyle falan. İkram diyor adam, anlamıyor şimdi. Yabancı da tercüman e, aktarıyor kendisine. Diyor ki ikram ediyorlar, bedava veriyorlar size. Adam öyle bir şaşırdı ki yani biz de şaşırdık niye hani böyle bir tepki veriyor diye. E, ve adam dedi ki bizim coğrafyamızda yani Avrupa'da imkansız ikram edilecek. Bırakın hadi birinci ikram, ikinciye bir daha ikram edecek. Mutlaka parasını alırlar dedi yani. Dolayısıyla Anadolu coğrafyasının şu İslam ikliminde ne kadar yoğrulduğunun en güzel göstergesidir yemek ikramı. E, bu da zaten e, hepimizin adeti üzerine. Öyle ya, çocukluğumuzda herkes görmüştür. E, babaanneler, anneanneler, nineler, anneler bir şeyler yaptıkları zaman evde hemen yan komşuya, karşı komşuya mutlaka ikram gönderirlerdi. Bu bizim ahlaki yapımızdır yani. Dolayısıyla bunu da özellikle bugünlerde diriltmeye çalışmak, daha da canlı tutmaya çalışmak önemlidir. İnşallah Rabbim e, bu noktada muhafaza eylesin, bu, bu noktada da teşvikkar eylesin. E, her kim yemek yedirirse Allahü Teala cennette İbrahim Aleyhisselam ile Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sofrasında misafir eder onu diyor. Şu fazilet yetmez mi hakikaten? Yani düşünün ki kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle aynı sofrada oturmuş, tabiri caizse aynı kaseye kaşık daldırıyorsunuz. Hakikaten bu şeref dahi e, bunun için teşvikkar olmaya yeter. <clears throat> Onun dışında her kim diyor cenaze namazında bulunursa, bu hakikaten çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam da kah Medine'de bazı günlerde ashab-ı kirama sorardı hususi. Bugün cenazeye katılan oldu mu? Bugün hasta ziyaretine e, katılan oldu mu? Bir hasta ziyaret eden oldu mu? Sadaka veren oldu mu? Efendimiz Aleyhisselam sık sık sorardı bunları. Bugün de aslında cami imamları, cami görevlileri cemaatinden böyle latifemsi bir şekilde onları takip eder surette. Hadi bugün hep beraber bir sadaka verelim fakire gibi. Veya bugün hadi cemaat e, falanca cemaatimizden amcamız hastaymış. Gerçi bugün malumunuz hastalık vesilesiyle bizatihi ziyaret etmek uygun olmayabiliyor ama en azından bir telefonla görülebilir. E, hal hatır oluyor. Çünkü hasta e, o anlarda böyle bir arıyor yani insanı. Beni bir arasalar, unutuldum mu acaba vesaire gibi. Yalnızlık insana pek yaramıyor. Dolayısıyla bir telefonla dahi olsa arayıp hal hatır sormanın fazileti hakikaten çok büyüktür. E, her kim diyor hasta ziyaret ederse Allahü Teala hususi melekleri ona gönderir ve kendi selamını bizzat iletir. Allahü Teala'dan selam almış oluyorsunuz. Tabi bunun e, manevi boyutu bu. Maddi olarak da Allahü Teala'dan gelen selamın Allah'ın izniyle birçok e, afeti, belayı def edeceğinin alametidir. E, bu da hakikaten önemli hususiyetler arasında. Cenazeye katılan kimse ise e, diri diri gömülen kız çocuğunu yeniden hayata kavuşturmuş gibidir buyuruyor. Yani düşünün ki o ana denk geldiniz, hemen onu kurtarıyorsunuz, muhafaza ediyorsunuz. Bu fazilete ermiş olur buyuruyor. İnsana hayat verme fazileti olmuş oluyor. E, cenaze namazları da önemli. Onun dışında e, sıla-i rahim e, hakikaten çok önemlidir. Akraba ilişkileri çok önemli. Artık zaman zaman biz bunu kesmiş durumdayız. Yani insanlar akraba ilişkilerini e, koparmış durumda. Çok böyle bir gitmeler gelmeler olmuyor. Telefonla konuşmalar olmuyor. Artık tanışmalar dahi olmuyor. Dolayısıyla e, sıla-i rahim nokta, sıla-i rahim noktasında e, en ziyade gayreti göstermemiz lazım geliyor. Her kim sıla-i rahim ederse, özellikle bu aylarda. Tabi gitme gelme dediğimiz gibi hastalık var, olmayabilir. Ama en azından telefonla bir hal hatır sorunabilir, bir nasılsınız e, şeklinde. Mahrem olanlar tabi burada sıla-i rahimin de önemi odur yani. Rahim sahibi akrabalar demektir yani. Kan bağıyla yakın akrabalar, birbirlerine mahrem olanlar. Yoksa tutup namahremi aramak söz konusu değildir yani. Dolayısıyla e, arayıp en azından bir mesaj atıp, buzları erime maksadıyla en azından bir mesaj atıp, geceniz mübarek olsun, ee, inşallah dualar ediyoruz sizlere gibi onların halini hatırını sormak, her kim böyle yaparsa diyor özellikle Recep-i Şerif ayında Allahü Teala dünya ahiret bütün isteklerini kendisinin önüne tabiri caizse serer. Bu hakikaten çok önemli. Sıla-i Rahim en önemli hassasiyetler ve hususiyetler arasındadır. Bir de lisanı muhafaza vardır. İlk programımızdan beri biz bunu sizlerle paylaşıyoruz. E, bu konuda da birbirimizi teşvikkar olalım. Yani sürekli böyle ortamda bulunduğumuz yerde aman dikkat edelim, aman istiğfar çek, e, boş ver onu konuşmayalım şeklinde e, güzel bir suretle insanları hayra teşvik noktasında lisanı muhafaza etmek önemlidir. E, her kim lisanı muhafaza ederse diyor, özellikle Recep-i Şerif ayında, harem aylarda ve bu üç aylarda lisanı muhafaza ederse, yani dilini korursa, dilini muhafaza ederse gıybetten, nemimeden vesaire <clears throat> işte laf taşımadan vesaire dilini muhafaza ederse Allahü Teala münker ve nekir meleklerinin suallerine kendisini hazırlıklı eder diyor. Bu çok önemlidir yani. Çünkü onlar geldiği zaman اِذَا جَاءَ الْمَلَكَانِ الْاَزْرَقَانِ e, masmavi korkunç bir şekilde o melekler karşılarına geldikleri zaman diyor. Onlar size bir takım sorular soracaklar. O meşhur telkin duasında vardır. Hoca efendiler bilir. Ee, onlar karşına geldiği zaman dil lal olacak. Çünkü öyle bir görüntüyle karşı karşıyasınız. Bir e, dehşet söz konusu. Dolayısıyla işte o anda Allah-u Teala kişiyi o vaziyete, o duruma hazır eder buyuruyor. Bu hakikaten çok önemli ve suallerine cevap noktasında hazırlıklı bir şekilde cevaplarını verdirmeye müyesser eder Rabbim buyuruyor. Rabbim inşallah bu amelleri yerince hakkıyla yapabilmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Ee, Bir sonraki Fezâil-i A'mâl programında görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.